Arkadaşlar merhaba. Bugün büyük ihtimalle hiç kimsenin izlemeyeceği bir videoyu çekiyoruz. Benim bir interkomum vardı. S H A D B C sıfır üç ve B C sıfır bir. Oğlumla arkalı önlü giderken kullanmak için almıştık. Arkalı önlü giderken iş görüyordu, küçücüktü. Böyle dışarıda bir ünitesi yoktu. Kulaklıklardan birinin içindeydi her şey. Yani birkaç tane kablodan ibaret küçücük bir şeydi ama bir kötülüğü vardı. Pil çabuk öldü. Ee, sadece arkalı önlü kullanılabiliyordu. Biraz uzak mesafelerde kullanamıyordunuz ve sesi düşüktü. Hani ellilik bir motorun son devirlerinde bile sıkıntı yaratabiliyordu. Zaman geldi, o bozuldu. Pilini çıkardım. Dışarıdan bir on sekiz altı yüz elli bağladım. Bir şey ettim. Şarj devresini değiştirdim ama ne yaparsam yapayım artık yavaş yavaş ölmeye başladı. Mecburen başka bir şey arayışına girdik. beş yüz altı yüz liraya var, sadece telefonla bağlanabiliyor. Dediğim gibi ben oğlumla hani artçı olarak binip gittiğim için onu da yolda hani çok konuşan bir çocuk, her çocuk gibi ve ne yapayım konuşuyor, bir şeyler soruyor. Onunla birlikte zaman geçirebildiğimiz en büyük, e, alanda motorda bir yere giderken olduğu için ben arkalı önlü de konuşabileceğimiz bir şey düşündüm. Aradım taradım, bu Kemborn dediğimiz markanın tam şeyini hatırlamıyorum, model numarasını, iki kişilik olan bir modeli var ve iki tanesi aynı anda gelen bir kampanyasına denk geldim. Fiyatı ortalama bir altı yüz bir yedi yüze denk geliyordu ki düşük kaliteli sayabileceğimiz ürünlerin bile tanesi iki bin iki bin beş yüzdü. K N Master falan bayağı yüksekti bunlara göre. Artık sena mena hiç saymıyorum. Hamdü senalar olsun diyoruz. O bölüm bizi geçiyor. Bu markayı o yüzden aldım. Ben dedim bir kumar oynayayım. Neye benziyormuş neymiş alayım. Geldi. Kurulumunu yaptık. Şekil işte üç aşağı beş yukarı hepsi birbirine benziyor. Bu da böyle havayı yaracak şekilde. Şurada ses açma kapama düğmeleri var. Daha doğrusu ses açma kapamanın yanında ileri geri de kullanabiliyorsunuz. Şu açma kapama düğmesi. Herhangi bir şekilde bununla açıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Şimdi bunu açarsam benim telefon bağlanacak, o yüzden açmıyorum. Şurası da mod. Hani sekiz on tane modu yok. Ya telefonla bağlanıyorsunuz ya interkom olarak bağlanabiliyorsunuz. Gelelim iyi yanlarına. Bu arada şuradan Type C ile şarj oluyor. Şöyle bir kapak yapmışlar güzel. Şurası da eski tip mini U S B'lere benziyor. Kulaklık ve mikrofon çıkışı. Şu düğme aydınlatma moduyla ilgili bir şey. Basıyorsunuz, şuradaki ışıklar değişiyor. Şimdi özellikleri nedir? Bir, ışığı R G B. Hani ben kask uzaktan görülmüyor. Aslında orada da ufak tefek bir ışık olsun diyordum.
Bu onu sağladı. Şurada modlarını değişiyorsunuz. Çakar gibi yapıyor. Yavaş yavaş renk değiştiriyor falan. Hani müziğe göre değiştirdiğini söylüyorlar. Zaten müziği dinlerken kafam bunun içinde olduğu için ben renklerini göremiyorum. Değişik birkaç renk modülü var. Renkleri öyle çok aşırı parlak, göz alıcı değil. Ama seçiliyor. Bir de şu şeffaf kısım tamamen renk olduğu için, hani onun içinde led parladığı için şu düğmede parlıyor, burada parlıyor, şu kenarlarda bir yerlerde parlıyor. Özür diliyorum. Vallahi altıncı gün aşırı nöbetim falan bu artık. Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Tüm bayramı nöbetle geçiriyorum. Hani kısmen bir görünebilirlikte, atıyorum bir yere motordan uçtunuz düştünüz. Bunun üstüne bile düşseniz iyi kötü bir ışık veriyor. Yani sevilmeyen bir sahne ama kafanız koparsa bununla bulmaları daha kolay. Fakat tabii yapan elbet bunları düşünmemiş, görselliği düşünmüş. Hiç kimse ya ben bir interkom yapayım, kafası kopsa da o adamı rahatlıkla bulabileceğimiz bir ışıklandırma yapalım, ne dersiniz arkadaşlar dememiştir diye düşünüyorum. Diyorsa da bir şey diyemem ama hani böyle bir artısı var o süsün. Onu söylemiş olayım. Sesi güzel. Hani benim motor yüz civarlarına çıkıyor. Böyle yüz altmış yüz seksende denemedim. sekiz dokuz bin civarı devir. Şu yüz onluk Honda Space çakmalarından bir Çin motoru var. Bayağı gürültülü bir şey ama hani en yüksek modda bile artık, hani motorun en yüksek devrinde bile bu en yüksek hızda şey yapıyor. Ses bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor. Kısıyoruz. Ses kısmayı buradan da yapabilirsiniz. Tek tıkla sesi kısıyor. Uzun tıkla artık ileri ya da geri hangisine bastıysanız onu yapıyor. Şuna tek tıkla da şarkıyı durduruyor, konuşmayı başlatıyor veya kapatıyor. Aa, bir güzel özelliği var. Ee, ben B C sıfır üçte en sevdiğim taraf, telefon geldiği zaman herhangi bir sesle A, açıl, ses, alo, şşt, hop falan dediğimde bile açılıyordu. Bu öyle değil. Bunda answer the phone diye yedi sekiz tane şey var. Ee, İngilizce maalesef sesli komut var. O sesli komutlarla telefon aç kapa, ses aç kapa, şarkıyı bir ileri bir geri götürme, şarkıyı durdurma ve başlatma gibi özellikler var. Kendi kullanma kılavuzunda yazıyor. Çalışıyor mu? İlginç bir şekilde çalışıyor. Bu fiyata göre güzel performansla çalışıyor ama answer the phone dediğinde çalışıp answer phone dediğinde çalışmayabiliyor. Benim yani fazla Türkçe'ye çeken aksanımı bile tanıyor ama arada daha böyle atraksiyonlu konuştuğumda algılamayabiliyor. Ya da ses yüksekse sizin daha yüksek bir sesle ona Ses aç kapa diye bağırmanız gerekiyor. Bu arada ses aç kapa dedim, Türkçe değil komutlar. Hani öyle bir ilginçliği ve güzelliği var. Hani elinizi hiç dışarı çıkarmadan kullanabiliyor musunuz? Bazen sinir ediyor ama kullanabiliyorsunuz. Bu arada telefonunuzu atıyorum, konuş şey müzik dinlerken telefon geldi, konuştunuz, ekran koruyucuya girdi. Ekran koruyucudan çıkarmıyor sizi. Sizin ekran koruyucudan çıkıp başlat deyip ondan sonra sesli komuta geçmeniz lazım. Bağlanması çok kolay. Zaten ilk açtığında arama moduna giriyor. Tanıdığı bir Bluetooth varsa bağlanıyor. Tanıdığı bir Bluetooth yoksa arama moduna geçiyor. Telefonunuzdan taratabiliyorsunuz. Şarj ne kadar gidiyor? sekiz on saat kadar kullandım. Dayandı. Bir kötülüğü var. yüzde yirmiden sonrasında şey e, güvenilir değil. Hani yüzde yirmiye düştü diyor. Uyarı verince bir saat daha gidebiliyor ama yüzde yirmiye düştü diyor. Kapatıp yukarı çıkıyorsunuz. Ertesi gün açılmayabiliyor. Öyle bir cins huyu var. O yüzden hani mümkün mertebe yüzde ellinin üstünde şarjı tutmaya çalışın. Hızlı şarj oluyor. Bir saat içinde sıradan bir şeyle bile, ıı, ne derler adına, şarj aletiyle bile hızlı, yani çok rahat bir şekilde şarj oluyor. bin miliamper demişler piline. Denemedim, bilmiyorum. Bu arada şu gri kısım çıkabiliyor. Hani bir tornavida, şarj aleti, anahtar, onunla şöyle tık yapıp içinden renkleri geliyor. Bir siyah, bir gri, bir de kırmızı geliyor. Oğlana kırmızıyı taktım. Kendime griyi taktım. Ee, ses filtreleme özelliği güzel. Hatta şöyle bir ilginçlik söyleyeyim. Şehir içinde gidiyorsunuz. Caddenin ortasındasınız. Vızır vızır arabalar geçiyor. Onların sesleri sadece kaskınızdan girebileni alıyor. Ama birisi o sırada kaldırımdan simitçi diye bağırdığı zaman simitçiyi çok net duyuyorsunuz. Bunun şöyle bir komik yanı oluyor. Diyelim düşük hızda gidiyorum. Oğlum yüksek sesle konuşmaya alışık. Baba diyor. Ben onun ba'sını duyarken yeniden baba diye bir de kulaklıktan duyuyorum. Aynısı ben ona söyleyince de oluyor. Hatta öyle ki ben söylerken kendi sesimi duyuyorum. Sonra onun kulaklığından <laughs> gelen sesi duyuyorum. O yüksek sesi açıyor çoğunlukla. Böyle bir ilginç özelliği var yani. Tekrar özür dilerim. Yani daha önce böyle bir videoda hocam uyuttun bizi, iki uykunu alaydın diyorlar. Vallahi görev beklemiyor arkadaşlar. dokuz günlük bayram tatili, beş nöbet çatır çatır tutuyorum. O izin zamanlarında da evdekilerin gönlünü eğiliyoruz. İster istemez yorgunum yani, inkar etmiyorum. Uykusuzluk falan var. Zaten belli bir yaşın üstündeyiz. Neyse, lafı kıvırmayalım. Ne anlatıyordum ben?
Ee, telefon çaldığı zaman müziği kesiyor. Rahatlıkla bağlanıyorsunuz. Kapat demeniz kolay. Hang up the phone dediğinizde şak kapanı veriyor. Bu arada sesli komutlara cevabı yani bir saniye kadar alabiliyor. Bazen iki saniye kadar. Yani neden o gecikme bilmiyorum. Yazılımsal mı, işlemciden mi kaynaklanıyor? Çok bir yorum yapamayacağım. Bazen kafasına göre sesli komutlara kendini kapatıyor. İstediğiniz kadar bağırın, çağırın, Türk İngilizcesiyle konuşun. Ala East Coast, West Coast yapın, Londra İngilizcesi. Hı. Dinlemiyor sizi. Öyle bir cins huyu var. O zaman parmaklarınızla ses aç kapa ya da uzun basarak ileri geri yap şeklinde ilerletebiliyorsunuz. Hani gene manuelini de koymuş. Bu otomatik camlar falan ilk çıktığı zaman tabii şimdiki teknoloji yok. Mesela cam dondu, açılmıyor. Bunun bir manueli niye yok diyordu herkes. Tabii biraz da alışkanlık vardı. Zamanla o teknoloji yerine oturdu. Bunda da benzeri bir durum söz konusu. Hani tabii ki büyük markalarda oturmuştur da bunlar için de dediğim gibi size iyi bir lüks veriyor. Ama her zaman aynı şekilde çalışıyor mu? Dediğim gibi <laughs> arada sürpriz yaptığı oluyor. Bu arada şeyi var, Siri'ye bağlanabiliyor, Google Asistan'a bağlanabiliyor. Normal müzik dinlerken bir şey istediğinizde size onu bulmaya çalışıyor. Müzik yokken bile telefonunuza bağlıyken işte tavşanların kaç ayağı var diye sorun, bulunan en iyi sonuçlar diye size cevap veriyor. Bu arada sizinle Türkçe konuşuyor. Siz İngilizce bir şey istiyorsunuz, o Türkçe cevap veriyor falan. Yani dediğim gibi ilginç bir yazılım olmuş. Büyük ihtimalle işlemci onu değiştirmeye çok uygun değildi. Çünkü içinde büyük ihtimalle bir Linux türevi vardır. O bu kadar katı değildir. Ya işlemcisi ya da ne bileyim yeterince para verip çevirtemediler. Bir fikrim yok. Şu arkası dediğim gibi mini U S B ile bağlı. Arada bir şey yapıyor. Çok sarsıntılı yerlerde tek hoparlörün gittiği oluyor. Bir sağ sol, bir hafif parmakla vurunca düzeliyor. Bazen hiç çalışmıyor. Ertesi gün tamamen hiç sıkıntı yokmuş gibi gümbür gümbür çalışıyor. Bilmiyorum. bin miliamper pili var dediler. Söküp bakmadım ama dediğim gibi bana B C sıfır üç iki saat üç saat gidiyordu. Hep topu yüz yüz elli miliamper pili vardı. Bu sekiz dokuz saat rahat gidiyor ve sesi çok çok daha yüksek. O yüzden normal. Ha, bana daha önce demişlerdi Cardo'nunkiler atıyorum yirmi saat gidiyor bin miliamper. Olabilir arkadaşlar. Olabilir. Bilmiyorum, kullanmadım, karşılaştıramam. Ben şu an sadece B C sıfır üç Shad'la karşılaştırabiliyorum. E o B C sıfır üç neredeyse doksanların teknolojisi zaten. Hani ona göre evet, oradan buraya geçişte hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet de rahat ferah oldum.
Bu arada şuradan yapıştırdım ben bunu. Şu altında bir tırnak var. Ona dokunduğunuz zaman şu alttan şöyle çıt edin, hafifçe çekin, dışarı çıkıveriyor. Alın cebinizde götürün. Öyle bir rahatlığı var. Ha, demin Google Asistan ve Siri'ye bağlanmasından bahsetmiştik. O konuda o kadar hassas ki mesela şarkı çalıyor. Siz arkasından ona tempo tutuyorsunuz ve arada trilay lay lom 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 diyorsunuz. Lom araması için en iyi sonuçlar diye size bir sayı çıkarıyor. Daha da kötüsü siz bütün şarkıyı söylerken o ilk söylediğinizi algılıyor ama diğerlerini de algılamaya çalışıyor. Size herhangi bir mesaj vermeden bir sürü bir şey arıyor, arıyor, arıyor. Telefon aslında o sırada Google Asistan aramaya girdiği için sizin sesli komutlarınıza cevap vermiyor. Sizi de kudum kudum kudurtuyor. Hani o yüzden cebinizde kullanacaksanız sessiz olun. Çok kullanmayın. Önünüzdeki aynalık ya da işte telefonla falan takacaksınız da arada bir gözünüz orada olsun. Çünkü arada bir öksürseniz bile sizin insan sesini özellikle yakın mesafedekini tanıyor sesli komut alabilmek için. Kendince Google Asistan'da bir şeyler aramaya çalışıyor. Ve o sırada sizinle sesli iletişimi, hani sesli komut alma kısmı kopuyor. Hani kopuyor demez, o yazılımın getirdiği bir olay. Yazılım bu aktifken bu komutları al diyor. Ee, Siri ya da asistan moduna girdiği zaman zaten o modda olmadığı için almıyor. Hani pilleri yokken feneri çalıştırma düğmesine basmaktan bir farkı yok. Bunun hoşuma gitmeyen bir özelliği var. Normal diyelim müzik çalıyorsunuz, dinliyorsunuz. Şu M'ye bastığınız zaman interkom modu diye bir şey geliyor size ve interkom moduna gidiyor. O moddayken aramaya başlıyor. İki tane Kemron'u böyle interkom moduna alıp bekletirseniz, bir tanesine uzun bastığınızda birbirlerini tanıyorlar ve ikili interkoma geçiyorlar. Aynı anda iki kişiden fazlası bağlanabiliyor, bağlanamıyor. Ama e, satıcının söylediği özellikle aynı markadan dört beş tanesini tanıtıp yine ikili ikili konuşabiliyorsunuz. Atıyorum evde dört kask var. O dört cihazı birbirine tanıtıp hangisini alırsanız alın o ikisi birbiriyle konuşabiliyor. İşte atıyorum bir tane benim var, bir oğlanım var, bir hanımım var. Atıyorum işte dördüncü bir tane yedek var. Onların hepsi birbirine tanıtılabiliyor. Bu arada denemedim. Universal olanların tamamını yine tanıyabildiğini söylüyorlar. Kullanma kılavuzunla nasıl bağlanacağı belli. Ama hani çevremde böyle profesyonel demeyeyim ama nispeten özenli motorcu pek yok. Olanlar ya böyle kulüplere falan katılan çok üst düzey ürünler kullanıyorlar. Ya da bir yerden bir yere gitmek için hani şu yoğurt kabından hallice kaskları kullanan insanlar var. Bana şöyle bir şey aldığım, eldiven taktığım için deli gözüyle bakanlar. O yüzden bunu başka markalarla denk, nasıl derler adına, Karşılaştırma şansım olmadı, eşleştirme şansım olmadı ama satıcının söylediğine göre eşleşebiliyor. Hatta onlarda da birden fazlasıyla eşleşebiliyor. Ama yine diyorum iki tane iki tane görüşebiliyor. Bu arada sadece arkalı önlü mü? Hayır, oğlanla denedik. üç yüz dört yüz metre mesafeden çok rahatlıkla konuşabiliyoruz. Ee, araya bina girmeseydi daha iyi olur muydu? Bilmiyorum. Öyle bir geniş alan bulamadık. Hani düz alanda da üç yüz metrelik bir boşluk var çalıştığım yerde. O mesafeyi açtığın zaman araya bir sürü bina bir şey giriyor. Sokağında düz uzun bir sokak var ama o kadar çok elektromanyetik interferans var ki hani üç yüz metre düz alan kadar bile gidemiyorsunuz. Peş peşe marketler, onların işte fotoselleri yok, yazar kasaları yok, park sensörleri, şunlar bunlar. Kafası karışıyor aletin. Onu söyleyeyim size. Ee, tamam bazıları kızılötesiyle çalışıyor biliyorum ama radyo dalgalarıyla da çalışıyorlar. Radyo dalgaları kırınım yapıp da dalga boyları değiştikçe Bluetooth'un alanına da girip orada parazite neden olabiliyor. Evet, Bluetooth e, belli bir F M bandını kullanan, yani elektromanyetik dalgayı kullanan, radyo bandını kullanan bir üründür. Bluetooth'u Bluetooth yapan kullandığı dalga boyu değil, içerisindeki yazılımdır. Yani belli protokollerle birbirlerini tanırlar, belli protokollerle veri alışverişinde bulunurlar. Ee, şöyle söyleyeyim, başlangıçta adam sana beş harf dört noktalama işaretli mesaj yolladım diye bir paket yolluyorsa sonunda, ama o sırada başka bir interferans girişim aynı dalga boyuna girip sinyal yaratıyorsa, o beş kelimeyi altı kelime, dört noktalama işaretini üç noktalama işareti olarak algılayacağı için gelen kodu tam olarak çözemeyebilir. Çünkü burada telsiz gibi söylediğiniz sözü direkt yayına çevirip göndermiyor. Söylediğiniz sözü, sesi her neyse belli bir e, veri paketine çeviriyor. Sonra o veri paketini kimliklendirip öbürküne gönderiyor. Öbürkünde de zaten kendi eşleşirken ona bir isim veriyor ve aralarında protokol imzalıyorlar. Diyorlar ki benim sana göndereceğim verinin kimlik kısmında yazan şu veri şunu, şu veri şunu, şu veri şunu belirtir diyor. Ve giden veriyle o kimlik kısmının birebir uyuşması gerekiyor. Bluetooth'u Bluetooth yapan budur. Hani arada farklı bir şey parazit olarak girdiği zaman kafası karışıyor. O kafanın karışmayacağı kadar büyük yazılım yaparsınız. Bu sefer işlemci gücü çok artar. İşlemciyi arttırırsınız, pil tüketiminiz çok artar. Artı Bluetooth bin dokuz yüz seksenlerin teknolojisidir. Bazılarına göre yetmişlerde atası var.
Ee, bugün kullandığımız anlamda aslında veri aktarımına, yüksek kalitede müzik aktarımına falan uygun değildir. Bluetooth sadece iyi bir sıkıştırma yaptığı, çok güzel bir algoritmayla veri sıkıştırma ve açma yapabildiği için bugün piyasaya hakimdir. doksanlı yıllarda Nokia bir benzerini denedi ama bu kadar küçük işlemci RAM kapasitesine bu kadar çok veriyi sığdıramadığı için topu attı. Neyse, böyle gereksiz bir bilgiden sonra. Dediğim gibi aynı anda hem interkomla konuşayım, o sırada telefon geldiğinde telefona cevaplayayım diyemiyorsunuz. Gelen telefon benim için önemli, o yüzden ben telefonla bağlı tutayım ama işte arkada olan bir şeyler sorduğunda cevap vereyim diyemiyorsunuz. İki kişi arkalı önlü gidiyoruz. İşte biri arka motordan yüz metre geriden geliyor. Ben önden gidiyorum. Interkom modundayız. O sırada üçüncü bir arkadaş telefon etti. Neredesiniz diyecek. Ulaşamıyorsunuz. Kusura bakmayın. Aynı anda iki telefona bağlanabiliyor. İlginç bir şekilde birinden müzik dinleyip öbüründen navi açabiliyorsunuz. Ama aynı anda bir telefon bir de e, interkoma bağlanmıyor. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Tahminim yazılımsal bir kolaylıktı. Çünkü dediğim gibi Bluetooth dediğiniz teknoloji bir nevi işletim sistemidir. Yani buradan gelen veri şuysa bunu yap şeklinde bir komuttur. O yüzden buradan gelen veri şuysa şunu yap. İlk başta seçer A modu mu B modu mu. A modu ise şu frekanstan gelen yayınları algıla ve onunla ilgili veri iletişimi kur. B şeklinde ise şu cihazla iletişimi kur ve oradan gelen verileri ayıkla şeklindedir. Onun ikisini birbirine giydirmek yazılımı çok büyüteceği için tahminimce böyle bir ayrıma gittiler. Yoksa yani diyorum ya B C sıfır üç gibi doksanların teknolojisinde bile bu vardı. Bir de şöyle bir şey var. Günümüzde veri kirliliği var. B C sıfır üçte karşılaştığım en büyük sorun oydu. O olanla arkalı önlü konuşuyoruz. Bir mesaj geliyor. Bip diyor. iki üç saniye onunla iletişimimiz kopuyor. Arada o diyor, e ne diyorsun baba? Ne diyorsun ne? Duymadım oğlum diyorum. E niye dinlemiyorsun beni? Ya mesaj geldi bana gelmedi. Sana gelmedi, benim telefona geldi. O yüzden kapattı. Bunu anlatmak çok uzun <laughs> zaman aldı. Bir de sağ olsun insanlar WhatsApp'tan atıyor. Oturun efendi gibi bir paragraf yazınızı yazın, göndere basın, değil mi? Satır satır kelime kelime yazıp göndere basıyorlar. Arkadaşlar tamam, bu S M S gibi her biri yüz kırk altı haneye bir mesaj ücreti ödemiyorsunuz ama veri paketi içinde atıyorum yazdığınız bir kilobayt tutuyorsa bir kilobayt da bunun e, içinde ne olduğunu söyleyen, nasıl bir şifrelemeyle hangi cihazdan geldiğini söyleyen bir kimlik paketi var. Siz her şeye bastığınızda illa o birkaç kilobaytlık veriyi yolluyorsunuz. Bir paragrafta bu bir nokta bir kilobayt oluyor. Atıyorum tamamen rakamları. Ama tek bir harf bile yollasanız o bir kilobayt minimum.
Yani ne kadar uzun yazarsanız aslında veriden o kadar tasarruf ediyorsunuz. Aynı şeyi beş satır, on satır, her bir satırı yazıp yazıp en şeye göndere basmanızla aynı olmuyor diye serzenişte bulunayım. Şimdi o durumda evet, hem telefon hem interkom aynı anda bağlı olursa sizin müzik zevkinizin de içine ediyor. Eğer gerçekten bir zevkiniz varsa, benim gibi sırf kulaklarım dolu dursun diye koyuyorsanız bilemem. Ama yani gerçekten tadını kaçırıyor. Hele bazı arkadaşlar öyle eğer o sıra yirmi mesaj atar. Bu sence ne demek? Arada bir resim, altına bir gülücük, yanına bir gülücük daha, altına bir tane mesaj, cevap ve bekliyorum diye. Bir açarsın on beş mesaj vardır. Toplasan bir paragraf etmez. İşte bu reçetede ne yazıyor? Açıkça öyle yaz. Dediğim gibi doluyorum, kusura bakmayın. <laughs> Neyse, böyle kıytırık bir şey için, kıytırık demeyeyim aslında çok güzel. Beklediğimin çok üstünde çıktı. Evet, malzeme öyle, ben Sena'yım, ben Cardo'yum demiyor. K N Master kullanmadım, bilmiyorum, karşılaştıramıyorum. Dediğim gibi ara ara böyle arkada kopukluk oluyor. Büyük ihtimalle kablo uyduruk biraz. Ama dediğim gibi verdiği özellikleri, ses gücü ve pil ömrü oldukça güzel. Diyorum ya, çiftini üç bin beş yüz liraya aldım bunu iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayında. Hani o dönem en ucuz, en kötüleri o fiyat. Tanesi o fiyattı. iki bin beş yüz liradan aşağı tanesi olan yoktu. Ve onlarda da hani yorumlara bakıyorsunuz üç yüz yorumda iki buçuk falan almış. Bu gene onlara oranla iyi durumda. Daha güzel, daha güçlü ses. Ömrü ne olur bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Baş, kullanmaya başlayalı bir ay oldu. Dediğim gibi benim tek şikayetim aynı anda telefon ve interkomu bağlayamamak. Oğlanla konuşurken telefonu açamıyorum. Telefon moduna aldığımda oğlanı yapamıyorum. Daha da kötüsü size interkom konusunda konuşurken telefon çalıyor diye haber de vermiyor. Yani verse hemen mod değiştirip açayım da yapamıyorsunuz. Ya da tersi, telefondayken interkomdan biri konuşursa konuşma var diye mesaj da vermiyor. Yani tamamen öbür modüle kör kalıyorsunuz. Tek kötü yönü o. Ömrünü zaman gösterecek. Dediğim gibi Sena Cardo beklemeyin ama hani C S R bin iki yüz kullanan çok profesyonel bir adam değilseniz çok rahatlıkla dört yüzlük makinalara kadar sesi size yeter. Rahat rahat yeter. Berrak da bir sesi var. Beklediğimden çok daha berrak bir sesi var. Öyle büyük en sonunda bile cızırtı falan yapmadı. Dediğim gibi pil ömrü şimdilik sekiz on saat civarı. Zamanla ne olur neye dönüşür hiçbir fikrim yok.
Bu arada geçenlerde biri bu niye bantladınız şeyi diye sormuş. Benim oğlum yani on yaşında ama sağ olsun kafası çok rahat etsin diye gitti büyük kask aldı. Bir de aynı modeli seçti. Karışmaması için ki benimkine elektrik bandı yapıştırdım. Sebebi o, özel bir sebebi yok yani. Uzay zaman eğrisi bükmüyoruz. Neyse, soracağınız bir şey olursa yorumlarda beklerim. İyi günler.